Gönül Dağı yüz altmış dördüncü Bölüm Fragman Analiz. Taner yeni doğan kızına hayatımıza güneş gibi doğdun benim güzel kızım diyecektir. Bahar gibi geçsin her günün diye dua edecektir. Behçet sevdiği kızla tırda mahsur kalacak, o ise Behçet nereye gidiyor deyince tır bu sonuçta gidebilir diye konuşacaktır. Kimse yok mu diye bağıracak, yardım isteyeceklerdir. Ciritçi Abdullah muhtereme Allah'ın hikmetinden sual olunmaz diyerek içini ferah tutmasını isteyecektir. Neyin musibetinden korunduğumuzu ancak o bilir diyecektir. Musa bebek hep mi uyuyor diye soracak, kızım bu bebek sapsarı sarılık olmuş diyecektir. Erkan ise Fidan'ı tanıdıklarından beri başlarının beladan kurtulmadığını söyleyecektir. Bekir abinin intikamını almak için içeriye giren adam oradakileri de kandıracak ve Sefer'i ortadan kaldırma planları yapacaktır. Sefer'in bundan haberi yoktur ama kendini içeride sağlama almaya çalışacaktır. Fidan ise Behçet'le yalnız kalacak, ruhunu sevdiği adamı tanıma fırsatı bulacaktır. Böylece ona karşı fikri değişmiş olacaktır. Kalbini biraz da olsa Behçet'e açacak, onu tanımaya çalışacaktır. Behçet ise kendini Fidan'a beğendirmeye çalışmak için değişiklikler yapacak, kendine daha iyi bakacaktır. Güzel giyinecek, onun yanında güler yüzlü ve kendisi gibi davranmaya çalışacaktır. Fidan Behçet'e onunla tartıştığı için özür dileyecektir. Selma ise anne olmak bitmek bilmeyen endişeleri sırtlanmak gibi bir şeymiş diyecektir. Anne olmak karşılıksız bir şekilde varını yoğunu hiçe saymakmış diyecektir. Ama ben hala inanamıyorum, rüyada gibiyim diyerek mutluluğunu paylaşacaktır. Taner ise hiç uyanmayacakları güzel bir rüyada olduklarından bahsedecektir. Sefer ise on yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalınca ailesi de ona yardım etmek için bir yol aramaktadırlar.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.